Servikal biyopsi üç şekilde yapılabilir. Punch biyopsi, endoservikal küretaj veya koni biyopsi. Punch biyopsileri genelde kolposkopi eşliğinde yapıyoruz. Özellikle H P V'nin sebep olduğu servikal intraepitelyal neoplazi dediğimiz durumlar için şüphe geliştiğinde. Punch biyopsiler ağrılı değildir. Hafif diskonfor hissedilebilir, hafif çizik atılıyormuş gibi bir his oluşabilir. Ancak genel olarak iyi tolere edilirler ve genel anestezi gerekmiyor. Endoservikal küretaj da kolposkopi esnasında yapılabilir. Endoservikal küretaj yapılırken hafif kasık krampı hissedilebilir veya adet esnasında hissettiğimiz hafif aşağı çekme hissi gelişebilir ama genel olarak iyi tolere edilen işlemdir. Koni biyopsi bisturi ile yapılabilir, soğuk konizasyon veya LEEP konizasyon, elektrolup dediğimiz aletle yapılabilir. Her iki işlem de genel anestezi altında yapılmaktadır. Çünkü o işlemler esnasında ağrı hissedilebilir.